E-spor muhabiri Richard Lewis'in iddialarına göre yeni bir Counter Strike söylentileri geçen hafta yayınlanan Nvidia grafik sürücüsünün içindeki Counter Strike iki ile ilgili dosyalar ortaya çıktı. Bir ay içerisinde ise beta sürümü yayınlanacağı söylentiler arasında Valve'nin hit V R oyunu Half-Life Alyx'i çalıştıran Source iki motorunun temel alacağı da söyleniyor. Bir diğer söylemler ise profesyonel Counter Strike oyuncuları da test etmeye başlamış bile. Bu durumda gerçekten büyük bir iddia çıkacak mı yoksa yine ortaya atılmış bir iddia mı? Bunları önümüzdeki süreçte görmüş olacağız tabi. Fakat ne yazık ki Source iki motoru yıllardır yalan haberlerle günümüze geliyor. yedi yıldır aktif C S G O oynayan birisi olarak artık ne heyecan ne de ümit kaldı. C S G O kendi adına çok bir şeyler yapmasa da yine rekorlar kırmaya da devam ediyor. Fakat C S G O bitiyor gibi haberler de bunun peşi sıra haliyle geliyor oyuncular açısından hem de güncelleme gelmeme açısından tabii ki. Açıkçası Counter Strike oyunlarını ve yedi yıl C S G O oynayan birisi olarak da eski heyecanım maalesef kalmadı. C S G O'da son dönemlerde beni tutan tek bir şey varsa o da bir şeylerin düşürme olma olasılığıydı. Olasılığıydı diyorum çünkü grafitiden başka artık bir şeyler düşmüyor son yıllarda. Sizlerde de durum böyle mi? Yorumlarda belirtirsiniz. Bendeki durum böyle. Gerçekten altı kere grafiti düşüyorsa bir kere skin düşüyor ve grafitiyi ben ne yapayım Allah rızası için yere atsam bitiyor. elli tane koymuşlar onun da sınırını. E yirmi kuruş on kuruş ne yapayım, en azından bir skin düşüyor. En azından iki üç lira satarız, ekmeğimize bakarız biz de, ne yapalım. Oyuncuların büyük bir bölümü de Türkler ve Ruslardan oluşuyor tabii ki. Ben de Türk olmama rağmen şunu da rahatlıkla söylemek istiyorum. Maalesef ki kitlemiz çok kanser. Keza Ruslar da öyle tabii ki. Source iki motoru gelir mi bilmiyorum ama C S G O'daki kemik kitlenin maalesef ki oyunu artık bıraktılar ve ya da bırakma işindeler. Tıpkı benim gibi ya da bazıları gibi ara sıra silip ara sıra yükleyen cinslerden, onlar da geri yükleyip hileyi gördükten sonra tabii ki de salıyorlar. Oyuna hiçbir güncelleme olarak başarılı olduğunu düşünmüyorum. Adamların yaptığı tek şey M dört A bir fiyatını arttırıp azaltması. Ha bir de devamlı vuruş hasarlarıyla oynamak. Aslında sadece M dört A bir ile de değil, bizim hayallerimizle de oynuyor C S G O. Yakın zamanda mesela bir operasyon isterdim. Uzun zamandır da gelmiyor maalesef. En azından oyunda yenilik olarak operasyonlar renk katardı. Adamlar yakında sandalet getirip onu da satacak gibi gözüküyor. Yani bilmiyorum, bir silahın neden hasarıyla oynarsın ki? Parasıyla. Hadi parasıyla oynadın geçtim de hasarıyla niye oynuyorsun abicim? Hani M dört A bir Silencer değil de ne bileyim M dört A bir T diye bir silah getir. M dört A birin yerine koy. Tamam diyeceğim ama ulan otuz vuran silah neden yirmi sekiz vuruyor misal sallıyorum. A K mesela iki bin yedi yüz dolar, bence A K M dörtten kat ve kat daha güçlü bencesi de değil. Yani sizler de biliyorsunuz ki. Kullanması bence kolay artık, bilmiyorum. Ama A K'nin iki bin yedi yüz dolar olup M dört A birin üç bin yüz dolar olması aşırı saçma yani. Ya bir şeyi de sabit tutun ya da tutmayın. Türkiye ekonomisi gibi anasını satayım. Bir an ne olacağı belli değil.
Hadi operasyon getirmiyorsun da en azından güzel bir harita getirebilirsin. Eski haritalardan Aztek, Brodiki, ne bileyim Piranesi, bunları getirebilirsin. Hani farklılık olsun diye söylüyorum. Bazı haritalar sizler için kötü de olabilir. En azından operasyon getirmiyorsun. Haritaları güzelleştir. Adamların yaptığı tek şey haritayı tekrardan e, restore etmek. E tamam, bu da güzel ama hani çok da güzel değil. Onu da geçtim harita bakımından. Hile olarak bir şeyler yapması gerekiyor. Haksızlığa kimse gelmesini istemez. Haksızlığa kimse uğratılmasını istemez. Ama yani oyuna bir giriyorsun, otuz kill aldığın oyun hile tarafından içinden geçiliyor maalesef. E, oyun hileden dolayı oynanmıyor. Tam böyle gerçekten heveslenmişsin, oyuna bir giriyorsun, bir anda duvardan headshot. E, basit eğlence oynarken de izleyebiliyorsun ki adamı. İzliyorsun ki adam seni duvardan şey gibi film izler gibi izliyor. E, maalesef bu durumda hiç hoş değil. Ama Valve son yıllarda ki bana kalırsa öz eleştirim olarak yedi yıl içerisinde hile bakımından çok da bir şey gelmedi. E, Overwatch var. Overwatch izlesen ne izlemesen ne. Geçen bir girdim, dört tane beş tane Mevlana aynı maçta. Adamlar karşılıklı kimin hilesi daha iyiyse onlar birbirini yeniyordu. Yani e şu durumda, şu oyunda böyle bir durum olmaması gerekiyor. E, hile olmayan adamlar ne yapacak? beş tane Mevlana var lan oyunda. beş Mevlana ne lan? Konya'da bu kadar Mevlana yok anasını satayım. Böyle Mevlana mı olur ya? Yani bilmiyorum ya, daha hile durumunu nasıl yaparlar ya, yaparlar mı bilmiyorum ama kesinlikle bir şeyler yapılması gerekiyor. Hilelerden ağzımız çok yandı. Her oyunda hile var ama C S G O'da hile doğuyor abi. Resmen hile doğuyor yani. Her oyunda da hile mi olur arkadaş? Kesinlikle hile durumuna bir göz gezdirilmesi, bir artık bir şeyler yapılması gerekiyor. Bir kafa yorulması gerekiyor. Buradan da Valve'ye serzenişte bulunalım. Umarım hileler olmaz. Hile açıp da milletin hakkına giren şahıslara sesleniyorum. Sizi ananız doğurmamış, dayınız sıçmış anasını satayım. Bakarsanız C S G O gerçekten güzel bir oyun benim için. Zaten yedi yılımı verdim. Ömrüm olursa yine veririm gibi bu manyaklıkla, ama C S G O'da oyuncular açısından bir şeyler yapması kesinlikle gerekiyor. Farklı silah çeşitleri gelebilir, ne bileyim operasyonlar, görevler eklenebilir ya da hilelerden temizleyebilir. Oyunda aldığım adım başı hile var anasını. Kimse bana hile yok, sen noobsun gibi bir tabir kullanmasın. Hile yok diyen C S G O oynamıyordur ya da oyunu daha öğrenmemiştir. Faceit gibi mecralarda oyna o zaman gibi bir eleştiri de gelebilir ama artık rekabetçi bile girmiyorum. Basit eğlence oynuyorum ki hile orada da fazla ama en azından rekabetçideki gibi maçı bitirme zorunluluğu yok. Sıkılınca çıkıyorum. Hile gelince de sövüyorum. Ne yapayım? Eskiden hani ofis oynardım. Ofiste Ruslardan başka bir şey de geçirmezdi. Ofis haritasını çok severdim ama ofiste maalesef Ruslardan dolayı dolduğu için, yani zaten Ruslar vardı da hani oynayamıyorsun. Hile çok. Türklerde de hile çok. Yani bu iki kitlede bayağı bir hile var. Oyunun zaten genel kitlesinde hile fazla. Yani ağız tadıyla oyunu maalesef ki oynayamıyorsun.
Valve'de Allah razı olsun hiçbir güncelleme getirmeyerek, ancak işte boş boş güncellemeler getirerek de oyunda artık zevk bırakmadı. Yani ne bileyim, saçma sapan işler yapıyorlar. Dust ikiyi havuzdan çıkarıyorlar. E bunlarla uğraşacağına hilelerle uğraşsaydı oyun daha güzel bir hale gelebilirdi. Hala oynanıyor. Oynanır da neden oynanmasın? Mesela Valorant gibi bir oyun, e, Valorant'ın da bence artık tarihi bitiyor gibi gözüküyor. Azıcık azalıyor. Mesela H bir Z bir vardı zamanında. Yanına P U B G çıktı. H bir Z bir unutuldu. P U B G oynanıyor. Yarın bir gün P U B G'nin yerine bir oyun gelir. P U B G de unutulur. Ama C S G O öyle bir oyun değildi. Yıllarca, yıllardır, yirmi küsür yıldır aktif olan bir oyun ve oyuncuların en sevdiği belki de bir oyun bile olabilir. Benim mesela C S Source çok güzeldi benim için. Çocukluğum geçti onlarda. Yıllar boyunca oynadım. Saatlerce, binlerce, binlerce saat oynadım. Ama C S G O'nun bu durumu gerçekten bir Counter Strike oyuncusu olarak üzüyor. Sizleri de üzüyordur muhtemelen. Artık yani C S G O'nun kesinlikle bir şeyler yapması lazım ve hatta geçti bile yani yedi yıl, yedi yılımı verdim. yedi yıl içerisinde böyle zevk aldığım yıllar ilk üç yıllar, ilk üç yılımdı. Ondan sonra oyun iyice çöp olmaya başladı. Zaten skin fiyatları da yüksek olmasından ötürü, yani biraz da ekonomimizden bağlı. Ee, hani skin alırsan belki oyun biraz tatlanabilir. StatTrak tavsiye ederim. Genelde ben alıyorum. Kill arttırmak için en azından bir zevk oluyor, bir amacın oluyor. Ee, başarımlar konusunda da mesela Aztek başarım koymuşlar ama Aztek yok anasını satayım. Aztek'i de kaldırdılar yani, eskiden vardı ama maalesef ki kaldırıldı. E, o nedenden dolayı başarım da yapabilirsiniz ama bir yerden sonra başarım da bitiyor. E, o başarımdan sonra da C S G O'da ne oynayacaksınız? C S G O'da sizi tutan şey ne olacak? Belki topluluk sunucuları olabilir. Topluluk sunucularında ben oynamasam da e, Jailbreak sunucuları belki girebilirsiniz. Severseniz oynayabilirsiniz. Hiç bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Onun dışında normal sunucular var. elli altmış kişilik otuz iki versus otuz iki döndürdüğümüz Mirage, Dust iki haritalarında oynadığı birçok sunucu var. Oynanmış birçok sunucu var. Ama bu sunucular da bence eskiden güzeldi. Yeni, yenileri yine güzel var ama yenilerinde o kadar fazla değil. Eski sunucular artık kalmadı. Eski sunucular maalesef şu anda <laughs> sıfır çekiyor. Oyuncu yok. O yüzden yani bilmiyorum, C S G O'nun, C S G O'nun kemik kitlesi bayağı bir azaldı. Gerçekten eski oyuncuları ben çok olduğunu düşünmüyorum. Yeni oyuncular olacaktır. Daha da olacaktır. Böyle beş yüz altı yüz saate kadar kimse sıkılacağını düşünmüyorum C S G O'da. Hile gelmezse tabii. Onun dışında eski kitlenin ben artık böyle Source iki motoru eğer gelirse gelebileceğini düşünüyorum açıkçası ama bu sefer iddia sağlam. Bakalım önümüzdeki günler içerisinde olacak mı olmayacak mı görmüş olacağız. Bir ay içerisinde geleceği söyleniyor. Bakalım taşlar oturacak mı? Bu sefer gelecek mi? Gerçekten Fenerbahçe'nin şampiyon olması gibi bir durum da aslında Source ikinin durumu. Bakalım ya, hani umarım gelir. Source iki de en azından bir şeyler katar. C S G O'ya da artık ne diyeyim elveda demeyiz gibi gözüküyor.
Umarım gelir. Umarım C S G O için güzel şeyler yapılır. Valve'ye de buradan serzenişte bulunalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.